Merhaba arkadaşlar, 18 yaş altı için aşılama başlayacak mı? Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Koronavirüs aşısı çocuk ve gençler için gerekli mi? Avrupa Birliği'nden BioNTech, Pfizer ve Moderna aşıları hali hazırda 12 ila 17 yaş arası çocuk ve gençler için onaylanmış durumda. Moderna söz konusu yaş grubundaki deneklerle yapılan klinik çalışmada aşının %100 etkinlik gösterdiğini ve iyi tolere ettiğini de açıkladı. Ancak Almanya'da aşı daima komisyonu 12-17 yaş grubunda olup sadece önceden var olan bir hastalık nedeniyle koronavirüs ciddi seyretme riski altında bulunanlar için aşı öneriyor. Bu temkinli tavsiye Alman siyasi tarafından da paylaşmıyor. Zira 2 Ağustos'ta Federal Eyaletlerin Sağlık Bakanlığı 12 ila 18 yaş arasında herkesin aşı olmasına imkan vermeyi kararlaştırdı. Ve şunu belirtelim ki ülkemizde de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bununla alakalı bilim kurulu toplantısında da ele alınan konular var. 18 yaş üzeri aşılama bittiği gibi, yani daha doğrusu arttığı gibi diyelim biz ona, sonlara yaklaştığımız gibi 18 yaş üzerinde 18 yaşın altına inmek istediklerini söyledi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Bunun tabii ki okullar için de daha iyi olabileceği ve daha güzel olabileceği, çocuklar için daha güvenli olabileceğini de altını çizdi Fahrettin Koca. Diğer ülkelerde de uygulama nasıl? İngiltere'de şimdiye kadar temkinli davrandı. 12 yaş ve üzerindekiler koronavirüsü ağır bir seyir riski altında olmaları veya bağışıklık sistemi ciddi şekilde zayıflamış bir kişiyi yaşamları durumunda aşılanmalarına izin veriliyor. 12 yaş ve üzeri kişiler için söylüyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.